Sevgili izleyicilerimiz, şimdi bugün canımız kısır istedi. Bulgurumuzu hazırlıyoruz öncelikle. Böyle tencerenin içine biraz salça aldım. iki bardak kısır ölçmüştüm. Bulgur, kısır diyorum. Onun suyunu hazırlıyorum. iki bardağa iki bardak şeklinde. Şimdi bir bardak suyumla salçamı böyle inceltiyorum, karıştırıyorum. Bir salçalı su yapıyorum. Ve ikinci bardak suyumuzu da ilave ediyorum. Yine karıştırıyorum. Ocağımın altını yaktım. Suyum sıcak ama kap değiştirmenin verdiği ısı kayıplarından dolayı bir süre kaynamasını bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi salçalı suyumuz kaynamaya başladı. Bulgurlarımı artık içine alabilirim. Oh, mis gibi koktu salçamız. Ee, şimdi arkadaşlar bu haliyle bir kaşık yardımıyla bulgurumuzu suyun içerisinde güzelce karıştırıyoruz. Suyun her yere nüfuz etmesi için. Ve ocağımızı en kısık haline getirerek kapağımızı kapatıyoruz ve bulgurumuzun kabarmasını bekliyoruz. Evet sevgili izleyicilerimiz, bulgurlarımız kabardı, demlendi. Ee, onları büyük kabımızın içerisine aldık. Ee, çünkü karıştırması kolay olsun diye diğer malzemelerini. Ben tabii bu arada bulgurun soğuması aşamasında kısır içeriğini hazırladım. Bu arada bu yemeğe neden kısır denilmiş her yapışımda sorguladığım bir şeydir. Yani mesela kumlu bahçe deselerdi daha güzel yakışırdı bence. <laughs> Ama bulgur salatası, bulgurlu salata olarak da e, bahsedebiliriz kendisinden. E, kısır, Yapımına şimdi kısır denildiği için kısır yapımını göstermeye başlıyorum. Çok basit. Zaten herkes biliyor ama hani biz nasıl yapıyoruz? Bizim bir, belli bir lezzetimiz var. Başka yerde yediğimde farklı tad alıyorum. Benim hani yaptığım kısırımın tadı daha farklı. Bunun incelikleri işte böyle salçalı suyla hazırladığımız, kabarttığımız kısırlık bulgurumuz iki bardak. Şimdi bunun içerisine bir miktar taze soğanım var. Böyle doğradım işte göz kararı. Bu yeter dedim. Küçüklük. Daha sonra böyle çok güzel salatalıklarım vardı. Çok küçücük çıtır çıtırdılar. E, tabii bunları ben sirkeli suda beklettim. Bu malzemeleri. Malum pandemi dolayısıyla e, garantiye almak için kendimizi. Ve bu kabuklarını çok fazla soymadan salatalıklarımı küçük küçük doğradım. E, ben salatalığı çok seviyorum kısırın içinde. Sonra e, birkaç küçük biberim vardı. E, yeşil biberle birlikte bir sürü domates doğradım. Küçük küçük ve incecik kıydığım beş altı yaprak marulum var. Yani belki altı yedi yaprak diyebiliriz. Ve şimdi arkadaşlar e, bulgurun içerisine biraz tuz koymuştum. O yüzden e, bir ölçü çok az daha bir tuz ekliyorum. E, bolca, çünkü kısır acı olur ve biz de acı sevdiğimiz için. Şimdi iki kaşık oldu. üç, üç yemek kaşığı bolca pul biberimi koyuyorum. Ve sıkmış olduğum limonlarım var, limon suyum. Küçük küçüktü limonlarım, yetmez diye üç tane sıktım ben. Ee, yani iki tane de normal ölçüm benim yeterli olabiliyor ama bugün üç limonlu, bol suluymuşlar küçük olmalarına rağmen. Ee, ve ekşi ekşi seviyoruz zaten. Böyle bir miktar da yarım bardağında, yarım e, su bardağından daha az bir sıvı yağ kullanıyorum. İşte ne çok yağlı ne az yağlı bir e, karışım. Sonra bunları birbiriyle iyice karıştırıyoruz.
Benim için kumlu bahçe <laughs> ama kısır denilen bulgur salatası ya da bulgurlu salatamız hazır. Yapanlara da bize de hepimize afiyet olsun.